Herkese merhaba. Bitcoin bildiğiniz üzere aşağı doğru yönelmiş durumda. Dominans da yukarıya doğru bir yönelimde. Dominans fazla yukarıya doğru gideceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden Bitcoin stabil hale geldiği zaman altcoin'lerde bir çıkış olacaktır. Şimdi Bitcoin nereye kadar düşer? Şimdi Bitcoin tam destek noktasına kadar geldi. Bir alt desteği 110.000. 110.000 çok daha güçlü bir destek. O yüzden oraya bir iğne atacağını düşünüyorum en azından. 110.000'i bir temizleyecektir. Ama 119.000 civarında inanılmaz bir long pozisyon birikmesi var. Çok fazla. Yani birisi buradaysa birisi yukarıda, çok fazla bir long birikmesi var. Bunu temizlemek isteyecektir arkadaşlar. Yani akıl almaz bir zarar eder yoksa borsalar. Bitcoin bir şekilde iğne olarak olur veya 110.000'i temizledikten sonra gider. O da olabilir. Ama 110.000'de kar alırlar. O da var. Onun bir riski de var. Ama şu an 110.000 biraz daha garanti gibi. Ama ikilem şurada. 119.000'de de inanılmaz bir birikme var. Bu bir ikilem aslında. Ben açıkçası iğne olarak bir 110.000'i bir oralarda fazla takılacağını düşünmüyorum açıkçası. 110.000'in altı uçurum zaten arkadaşlar. Felaket senaryosu olur. 110.000'in altında eğer kapanış yaparsa, eğer oradan da aşağı inerse şu anki coin'in fiyatları %50 düşer. Minimum. Ben şimdi stopsuz ilerliyorum. Elimdeki coin'lerde yaklaşık %20 civarlarında zararda olanlar da var. Yani çok gizleyecek vesaire falan bir şey yok. Maksimum ben Kasım ayına kadar çok karlı bir şekilde bunlardan çıkacağımı düşünüyorum. Ya ben uzun vade durabilirim. Ona tahammülüm var. Sizin tahammülünüz yoksa, %20-30 zararlara tahammülünüz yoksa hemen satın, parayı bankaya koyun. Bir 6 ay dursun. Oradan faizinizi alın, zararınızı çıkartın. Ondan sonra ne yapmak istiyorsanız yapın. Yani bu bir tercih arkadaşlar. Yani herkes kendi tercihlerini yapabilir, yani özgür. Para sizin paranız zaten. Yani dediğim gibi ben maksimum Kasım ayına kadar güzel bir karlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Elde edeceğimi düşünüyorum. Ben de burada yönlendirme vesaire yapacağım. Son dalgaya, Bitcoin'in bu yukarıdan aşağı iniş dalgasına terste yakalandık. Çok doğru. Çünkü orada biraz daha dominansın düşmesini bekliyordum. Yalnız erken <laughs> harekete geçti. Yükseliş, dominanstaki yükseliş. O yüzden biraz terste kaldık açıkçası. Dediğim gibi hani çok fazla da bir şey değil. Hani pik yapanlar var. Mesela Kernel geçen pik yaptı. Sattık tepede.
Init mesela pik yaptı. Elimde olanlardan <laughs> bahsediyorum. Ondan sonra satabilirdik, satmadık. Ondan sonra Weasel var. Onda biraz fazla zarar var. O zaten tek mumda işi halledebileceğini düşünüyorum. Yani şu an %50 bile olsa zarar. Weasel'ı çok takmıyorum. Hani tek mumda halledebilecek bir durumda. Diğer başka elimizde olanlarda DOT var. IO var. FET var. Init var demiştik. Kernel sattık. Tekrar aldık. Tekrar sattık. Kernel sürekli alıp satıyoruz arkadaşlar. Türk lirası olarak diyorum. 8 lira civarlarından bugün bile aldık sattık. Başka şu an Tri düşüşlerde, Tri'de güzel bir potansiyel olabilir. Bunu da bir dipte bir yakalayabilmek lazım bunu. Onda da aynı şekilde güzel kar elde edebilirsiniz. Dipte yakalayabilirsiniz tabii ki. Onun bir çizgileri var arkadaşlar. Grafik falan çok fazla paylaşmak da istemiyorum. Hani çok zaman kayboluyor. Böyle bir video daha hızlı ve pratik oluyor açıkçası. Dediğim gibi elimizdeki olanlar bunlar arkadaşlar. Onu da paylaşmış olayım yani. Hani hangisinde ne kadar zararımız var? Yaklaşık %15-20 civarlarında zarar var. Çok da problemli durumlar değil açıkçası. Durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.